Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün Team Fortress oynayacağız arkadaşlar. Demin bir video çektik ama olmadı istediğimiz gibi yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım, böyleymiş. Yük vagonu açalım. Şimdi yük vagonu gireceğiz. Demin oynadım. Oyunun sesi çok e, benim sesi bastırdığı için oynayamadım oyunu adam gibi. Yani fazla ses vardı. O yüzden oynayamadık. Sesi bayağı bastırıyor. Ee, yani benim oyunun sesi fazla. Benim mikrofon sesini bastırdığı için oradaki güzel anları koyacağım ama onun haricinde koyamayacağız. Ne kadar yük vagonu geldi. Güzel. Arkadaşlar bir yük vagonu oynayacağız. Sonra bayrak kapmaca yok, bayrak kapmaca değil. Sonra oynayacağız. Cadılar Bayramı gideriz. Bir el. Zaten uzun sürüyor. kırk dakikalık video yaptım. Boşa gitti bu arada. Sesten dolayı. Oyunun sesi çok fazla. Kulağa sikiyor yani. Hiç mikrofonun sesi falan yok. Çok saçma bir olay olmuş. Neyse bakalım, belki bu oyun inşallah güzel olur.
Mission begins in thirty seconds.
Ses az gelsin yeter. Evet bakalım hile falan var mı oyunda? Hile var mı yok mu anlamadım. Hadi biz de girelim. Biz de kafayı yiyelim. üç tane evi ne oğlum?
Mission begins in
Yiğit. Birisi gitti. Buradan oyunun sesi çok fazla geliyor. Ona bir seçenek bulamadık. Yani o kadar iyi bir kulaklığımız var ama ses bok gibi.
Victory.
Reis, ne yapıyorsun kardeşim? Sesi biraz kıstım arkadaşlar çünkü çok geliyor. Çünkü videoda duyulmuyor. En sevmediğim şey. Şöyle sesim bastı çıkacak, yapacak bir şey yok. Vallahi oynuyoruz. Deneyelim. Şöyle sıkalım. Birini vurdum. Heavy'yi kafadan vurabilir miyim? Heavy'cim bir ananı ama atamadık, adam zıplattı bizi. Burada arkadaşlar sniper'ın en güzel özelliği şu oku. Oku çok güzel. Bazen böyle atıyorsunuz. Kafadan vuruyorsunuz falan. Burada diğer oyunda yaptım onları, atarım editle büyük ihtimal. Şöyle bir tane sıkalım, adam orada.
Dur, adam orada, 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 orada. Şöyle lak diye sıkarsam gelebilir mi? Sinirlendim, video olmadı ya. Adam gibi oynayamıyorum ya. Aa şey varmış, fark etmedim. Yaptık çünkü boşa gitmesin. Diğer oyun zaten bir el kazandık, iki el kaybettik. O sıkıntılıydı. Yani o biraz üzücü oldu ama. Onun haricindekilere atacağım zaten, o güzel anlar vardı çünkü. Biraz ilerlersem aha. Bir pyro piçi geliyor. Geliyor. Ben de o sıkamıyorum. Ölüyorum tabii ki. Yapacak bir şey yok. Sıkamadım adam gibi. İnşallah bu video biraz kısa sürer. Böyle yirmi dakika falan, çünkü çok uzun maçlar oluyor. O yüzden arkadaşlar bayrak kapmaca seçmedim. Çünkü bayrak kapmaca falan e, uzun süre. Bir de T-Fort geldi mi bayağı sürüyor yani. Güzel bayağı kill yapıyorsunuz orada ama sıkıntısı ol-, oluyor ya. Bayağı sıkıntılı. Ben de eğiliyorum sanki göreceğiz ama. İşte oyuna bu kadar kaptırdık. Her türlü üç iki üç. Bak böyle güzel özellikleri var şu. Öldü mesela. Medik bir destek ver abicim. Abi sen sık, ben arkadan. Sıkma sıkma mal, boşa sıkıyorsun. Bu da sıkıntı burada başlayacak. Öldü amına. Bu nasıl öldü? Lan! Bu orospu çocuğu. Aa, öldük amına koyayım, yarrağı yedik. Şuraya bir atalım. E bir piç bizi de öldürürse ne yapacağız? Götü kollayın amına koyayım. Götü kolla, götü kolla, götü kolla, götü kolla. O piç fark etti geldi mi? <gasps> Orospu çocuğuna bak. Kafadan vurayım şunu, öleyim, umurumda bile değil. Öldük ama yapacak bir şey yok abi. O, o spayı öldürmeseydim olmayacaktı. O spayı öldürmek zorundayım mecbur. Buna değerdi. Adam adını yirmi dokuz koymuş. Kardeşim bu ne anlama geliyor? Kimisi otuz bir koyuyor abicim. Velet. Piç. Spy'mış. Şöyle piçler niye spy oluyorsa. Amına koyduğum. E lan aynı yere çıktık biz. Mal gibi niye gidiyoruz? Tripper. Onlar oradan geliyor. Allah spy gelirse artık bir şekil keseceğiz. Ben yokum kardeşim. Çaktırma ya reis. Ben yokum burada. Oğlum sen spysan var ya. Reis. Çaktırma, kimse yok. Sen spysan var ya. Sen dur orada. Reis siz rahat olun, burada hiçbir şey yok. Biz yokuz amına koyayım. Alevli bir ok atayım sana. Gönder gönder. O mala bas. Aha tepedeyim lan. Düşersek aşağı komik olur. Şimdi. Aha geliyor bir piç. Bir piç geliyor. Bir piç geliyor şuradan. Bir piç gördüm. Bir piç de buradan geliyor. Piçler sardı etrafımızı. Kafadan tek atamadım reis. Özür diliyorum.
İt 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 it. Spy çıkabilir bir yerden. Selamun aleyküm dedi adam geldi. Bu ne abicim ya? Tipe bak. Öldük. O spy varmış orospu bak. Biliyordum amına koyayım. Geleceğini biliyordum. Oğlunu süküm. Çok iyi vurdum. Çok iyiydi. Sniper'larını aldım. Güzel. Kardeşim bu alemde tek sniper var, o da benim. Adam olacaksınız. Benden başka sniper olamazsınız. Adam olun. Mesela şöyle adam gibi oynayacaksın. Reis beni vuramazsın ki. Hadi bakayım eyvallah. Orospu çocuğu seni. Hadi bakayım. Yalnız biz neyimize güvenerek de buraya <laughs> geldik amına koyayım. Adamı sikeyim, adam bizi öldürdü bak. Ya şunu var ya, şeytan diyor al pyroyu bunun götünü yak. Çekerken en sıkıntı şeyler ya ekran kaydı almıyor çünkü demin kayıt yapıyordu. iki üç saniyede bir şey oldu. Orospu çocuğu mesela spy, anasını siktim spy. Bunu bir anasını bir sikelim şöyle. Siktik anasını ama o da bizi sikiyor bak. Bizi sikti. Bu arada sıkıntı, demin ekran kaydı açıyordum. iki üç saniye ekran siyah geldi. Korktum. Meğerse bekleyince açılıyormuş. Düzelttim onu. Ses ayarı bu arada oyun sesini en altta yani. <laughs> Oğlum çok iyi vurduk lan. Ne rahatsız konuşurken kafadan vuruyoruz amına koyayım. O da sıkıntılı harbiden. Oyunun şey, oyunun değil de videoda olan sıkıntılar şu işte. Bazen ses kaydetmiyor. Ses az çıkıyor. Bir de bu arada kulaklık yeni arkadaş hediye etti bize bunu. Hediye aldı bize işte, hediye dedim, hediye aldı anası satayım. Mesela mikrofon, kulaklık çok kaliteli, mikrofonu falan var güzel ama bazen işte böyle videoda ayarını yapmayınca kaçıyor. Ben bu arada bir tane uygulama yükledim. Bas uygulaması herhalde ondan oldu. Biraz beceremedik, kullanamadık uygulamayı. Şu an ayarladığını düşünüyorum. Oyunun sesi şu an çok altta yani. İnşallah olmuştur. Elimizden geldiğince deniyoruz yani. Öldük. Birini daha öldürdük ama biz de öldük. Ayağında vurmuş. Mesela şöyle gelsek. Kafadan tek atsak şuna. Mesela şöyle gelsem sana şöyle. Olmadı. Reis nasıl vurdun sen beni? Bıyıklı bir de. Bıyıklı abimiz. Sen birazdan öleceksin. Bu piç demin şeydi herhalde. Scott'tu. Sinir krizi geçirdi. Sniper olmuş şerefsiz. Bu alemde tek şey var. Amına koyacağım. Öldünüz ya. Amına koyayım. Çok kötü sıktı. Silahla sıktı piç. Bazen böyle sıkınca mesela şunu sıktım adamın kafasına geliyor bazen. Böyle piçler geliyor. Bunun gibi mesela. Öldük ama kafadan tek attık mesela. Onun gibi bir şey. Piçe bir sıksam şöyle. Sıkamadım, o bize sıkar. Seni öldürsem rahat edecektim ya. Aman ha. Reis medik bir gel. Ölüyoruz. Amına adamlar sıkıyor. Çok güzel bir yer ama hiç bok yapamıyorsun. Bismillah.
Kritik basmış, kritik basmış. Kaç kaç. Adamlar şu an fena savunuyor. Bizim şey gidiyor. La adam gibi oynayın lan. Amına kodum. Yeter lan yeter. Yeter. Allah öleceğiz amına. Yeter. Kafama sıktık amına. Yeter, beni kızdırmayın yeter. Sledge iyi oynuyormuş, onu öğrendim. İlla ben mi bunu yapacaktım yani? Yarım saattir bunu yapmıyorlar ya, yeter. Yeter amına koyduklarım yeter. Ay ya da yeter lan. Orospu çocukları. Alın lan, sinirlendik işte, alın amına koyduklarım. Ulan bir sinirlendik, adamlar gaza geliyor. Yarım saat niye gelmiyorsunuz lan? <laughs> Amına koyayım, yarım saattir çıldırdık, adamlar yeni oyuna geliyor. Allahu Ekber, ölüyorduk. Ölüyorduk. Oğlum. Ne oluyor? Verilmiş sadakamız var. Ben bunun kafasına sıkarım. Piç! Adamla niye oynuyorsun lan? Bu da spymış çünkü. Orospu çocuğuna bak. İbneler spymış. <laughs> Sikim. İbneye bak ya. Ben diyorum bu piçle niye oynuyor? Amına koydum, sen benim arkamda mı geziyorsun? Mesela bir aç abi. Orospu çocuğu öldürdü bizi. Sık şöyle. Güzel. Sık. Şöyle de sık. Denk gelme olayı çok güzel. Öldük, kaybettik bu arada. Biraz daha etlesek kazanacağız ama kaybettik. Kafadan bir tane daha vursam yeter bizim. Ananı sikim öldük. üç sıfır bunlar kazanıyor şimdi. Hadi dans edelim. Aman abim kafa gitti ha. Hadi breh aman. Breh ya breh. Kaybetmenin zaferi mi kutlanır lan? Breh amına. Mal lan bu tipe bak. Senin sıfatına böyle bir sıkarım ben. Bu arada tam sona geldik, geçemedik. Adamlar iyi savundu. Yapacak bir şey yok. Goat mı diyor yazıyor burada? Ogi yazıyor. Ogi ne amına? Reis! Silahın yok lan, büyülü müsün sen? Puşt! Orospuya bak. Bizi mi sikeceksin? Nasıl geliyorsun lan? Lan nasıl geliyor bu? Kaç kaç. Amık geyiği. Şöyle biraz pusarsak. Sen ne yapıyorsun lan? İnsanlar manyak. Şuna şöyle gelirken lah diye bir sıksam var ya kafadan. Reis kur şunu, kur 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 kur. Vur vur. Aman ben de yanayım. Vur. Emune. Emune. Bir boka yaramıyor, biz de vuralım. Vur reis, vur vur, ben de yardım ediyorum bak vur. Bir, bir sike yararsa vur. Vursana orospu çocuğu, nereye gidiyorsun? Kafadan bir vursaydım. Orospu bizi bakıyor. Orospu. Adamsın lan sen. Güzel öldürdün ha. Helal olsun. Adam kritik mi geldi, bana mı öyle geldi? Kritik mi geliyor? O adam ne yapıyor? Uber şarjla mı geldi? Canım bitiyor. Abi şuraya bir orospu çocuğu. Can şeyi kuraydın ya. Onu da öldürdü kesin bu gitti. Güzel, üç dakika ananı sikeyim yine bir spy. E yeter amına koyayım, yeter, sinirlendirmeyin beni yeter. Video bok gibi oluyor ya. Demin bu arada full sniper'la oynadık arkadaşlar yani. Değiştirmedim. Bir pyro aldım. Heavy aldım sonra sonra değiştirdim direkt sniper'a döndük.
Uzun <laughs> olacak gibi geliyor. Uzun biterse Cadılar Bayramı belki açamayabilirim. Belki çekeriz. Biraz daha video biterse bunlar kazanır büyük ihtimal. Çok iyi oynuyorlar. Bakacağız. Şu piçler mesela oynuyor. Tek attım adama. Adama tek atmam peki. Reis sen kim oluyorsun? O sniper, o spy ölecek. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Herkes ölecek burada amına koyayım. Yeter. Bir gaza geldik. Biz ne oluyor? Gaza gel... Ne yapıyorsun orada? Kritik adama saldırmayacaksın. Neyse onu bir yakalım biz, rahatlayalım. Burada benden başka pyro var ama bunun şeyi var. Yapacak bir şey yok. Adam medi var. Burada kill arttı. Gaza geldik iki dakikada, güzel. Kafadan vuruş yedi olmuş ya, ne güzel. Neyse. Kazanamayacağız. Bu arada sonlara giderim ben, şey alırım. Sniper yine. Heavy almam burada. Şu an heavy olmuyor çünkü biraz zorlanıyor. Heavy almam için medic gerekiyor ve medic de takımda yok. Bir tane var, o da geri zekalının biri zaten. iki level amına koyayım adam. Ya bu mal iki level. Ya bu adamdan ne bekliyorsun? Hiçbir şey. O yüzden ilerleyelim. Hiç aa fark etmedim bak iple. Yine bir spy. Adam var ya, spy ile kill yapıyor şu an. Herkesi bıçak. Bu mal kaç değil? Allah için bu kaç level ya? Bu adam yüksek oynamıyor ya. Reis! Kaç levelsin biliyor musun sen? Burada spot bir level, bu full para mı verdin reis? O nedir öyle? Adamlar bu arada oyunun sonunu getiriyor. Bizim götümüzü affedersiniz de genişlettiler. Çok güzel yani. Mis. Yapacak bir şey yok. Amına kodumun. Gel lan buraya orospu şöyle gel. Ya ölmüş zaten, ben neyine... Amına kodum sen neye kaçıyorsun? Gel bakayım. Orospu çocuğu seni. Kaçıyorsun değil mi? Ananı sikim senin ben. Bir de şey kullanıyor. Piç. Oldu. Ha, reis sen kaçacağım benden ha. Attım. Ananı sikim! Selamünaleyküm reis. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Öldüm amına koyayım, öldüm. Adam güzel oynadı. Kaçamadık. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Yapacak bir şey yok. Hayırdır? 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 Böyle dalacaksınız bazen. Bazen gerekiyor şöyle dalmak. Birini öldürmeden gitmiyorum böyle.
Anasını siktim de Medi olmasa şimdi gaza gelebiliriz. Şunu alacağım orada. Bu sırada Soldier'ı göstereyim. Şu anda daha var. Neyse herhalde videoyu <laughs> çekemeyeceğiz. Oyun bitmedi. Abi niye bunu seçiyor bu salak? Şunu seçsene oğlum. Bu arada bunun şey güzel hızlandırıyor böyle. Ne oluyor lan? Hangi orospu çocuğuydu bana vuran? Ne sen sen amına koyacağım ben birazdan. Sikik onun yüzünden düşük bak şimdi bir daha durduk ama. Bu mal oynuyor mu? Ogi kaç level lan? Ogi yüksek mi? Yok. Ogi bir level lan. Oynuyor ama ha. Helal olsun lan. Ama öldü. Helal dedik. Nazar değdi ama. Dur. Şurayı ise bir tokat çakalım. Bunların anasını bir düdükleyeyim ben geliyorum amına koyayım. Orospu çocuğu nerede? Bu orospular nerede amına koyayım? Gelin lan. Orospu çocuğu gel bakayım buraya. Gel amına koydum gel. Gel ananı sikeyim gel. Aa aynı adam öldürdü lan. Bre amına. Bu adam oynar bu arada. Ben intikam almak istiyorum şu an. Şu orospu çocuğunu da öldürmek istiyorum. Amına koydum. Seni bir öldüreyim ben. Öldüremedim. Öldüm ben. Öldüm. Adam intikam istedi ya. Bre amına. Adama sapladım ama öldü. Ölmedi. Şu piçe bir saplarsam. <laughs> Son dakika. <laughs> Sikim. Öldür amına koyayım, umurumda değil. İstesem olmaz bak. Zamanlamaya bak. Arkadaşlar zamanlama harikası. Tekte bak. Mis. Tekte aldım. Öldür abi, sikimde değil şu an. Umurumda bile değil. Güzeldi bu arada. Son dakika aldık. Güzel. Bu arada fazla kill yaptık. Oo bayağı yapmış lan. Tamam çıkabiliriz. Güzel kill yaptık bu arada. Bakalım. Bu arada e, şeye girebiliriz. Bir Cadılar Bayramı girelim. E, Cadılar Bayramınız kutlu olsun diyor. Amına koyayım. Evet arkadaşlar. Aa bak. Güzel. Aa lan bu şey mi? Tam bu güzel. Burada bir tam burayı seviyorum ben ya. Güzel, burada oynarız. Daha yeni başlıyormuş. Bu arada rakip takım da iyi, bizim takım da iyi gibi, orta leveliz ama onlar biraz daha yüksek. Bize de ikinci adam görüyorsunuz. Rusça falan yazıyor. Da Ukraynaca mı nedir ama? Bir şey yazıyor. İnşallah bu maçı alırız kısa sürede diye ümit ediyorum. Olmazsa büyük ihtimal zaten ekran kaydını keseceğiz bir şekil. Şu havadayken bir kere vurduk, bir daha vuramadık ya. Şöyle zıplarken bir vuraydık. Burası sniper yeri reis. Şöyle amına kodum nasıl zıpladı ibneye bak. Vuramadım. Boşa mermi harcıyoruz. Şöyle zıplarken mal gibi atıyoruz ha. Dur. Biraz mantığını şey yapalım, kavrayalım. Abi biz kazanıyoruz. Güzel. Gelelim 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 çaktırmadan. Şu piçi bir Şş, güzel. Ok ok kuruyordu orası. Onu da vurayım.
Taretini bir kıralım. Orospu çocuğu. Amına o ne lan? Taret nerede lan? Aa, yukarı kurmuş. Fark etmedim nereden sıkıyor. Bre amına. Boşa şey olduk. Bre amına. Ne mesajı geldi lan? Carrefour'ya bak lan. Carrefour'ya bak! Mesaj escort telefona döndü amına koyayım. Herkes mesaj yazıyor. Bre amına. Sikeceğim. Carrefour'a bir numara verdik. Herifler habire mesaj atıyor. Bro oğlum. Evet, adam bıçaklanmış arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Ya ulan bu ses de olmadıysa var ya yeter artık. Şu an var ya çok güzel bir video oluyor. Ya siker amına kodumun oğlu. Gel lan buraya. Gel lan! Sinirlendirmeyin lan adamı, gel lan buraya. Piç! Öl amına kodum gel öl. Ya hile gelmiş galiba. Bu ne amına koyayım? Ya kim bu ya? At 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 at. At amına F bir ver. F bir ver. F bir verirken öldüm. Sıkıntı yok. At şunu at at. Orospu çocuğu. Adam yüksek bir de. <laughs> Amına kodum bir de yukarı bakıyor. Hile kullanıyor piç. Bir de mesaj yazıyor ya. Abi şöyle hilelerden nefret ediyorum ya. Bazıları gerçekten piç oluyor böyle. Mikrofon yarrayacak, ağza değil mi fazla? Oh. Tuvalete girer gibi o ne ama. Ya sana ben bir sıkayım, sen kaşınıyorsun. Sana da... Aa orada bir şey var. Baba o ne öyle? Reis! Dur abim. Aa, öldür amına koyayım. Çok da sikimde. Öldük zaten. O vuruş yapamadıktan sonra ölelim amına koyayım zaten. Yapacak bir şey yok. Adamlar alıyor. Biz kazanıyorduk, şimdi onlar alıyor. Evet, burada bir spy görüyorsunuz. Bıçaklanmış orospu bir çocuğu görüyorsunuz. Neyse amına bana ne. Bu da bizim orospu çocuğu bu da. Ha, siktir et. Map güzel bu arada ama gene spy piçleri oluyor. Her zaman olduğu gibi. Amınıza koyayım. Kardeşim. Seni bir havada vursam ben gerçekten pro olurmuşum yani. Orospu çocuğu nasıl geldi? Ama iki porno. Grup yapıyorlar amınıza koyayım ya. Puh, bitmiş. Yakalandık amına koyayım. Bu ne abi? Evet. Ne yapıyorsun sen, kaç levelsin ki reis? Belli amına koyayım, daha leveli yok. Siktir git. on level amına koyayım. Bu arada arkadaşlar oyunu ben karantina zamandan beri oynuyorum yani. Rahat iki yılı var, iki buçuk yıl falan oldu. Ama niye elli levelsin diyecekseniz yani oynamadık. <laughs> Çok net oynamadım adam gibi. Adam gibi oyunu oynamadım. O yüzden levelim düşük. Eee öldük amına koyayım. Adamlar kazıyor, bu da maçı direkt kaybettik. Yapacak bir şey yok. Baksana ra- rakiplere bak amına koyayım. Çok iyi de bilmem ne, kim bu? Malın biri ya. Şimdi ilerleyelim. Bakalım videoda elli bir level olabilecek miyiz? Adamlar iyi oynuyor ya. Burada bir piç var. Şunu bir öldüreyim.
Gel bakayım. Sana bir sıkalım. Çaktırmadan sıkalım ki adamlar bizi bulursa öldürür. Çıkarma orospu çocuğu, çıkarma. Öldürün lan şunu. Ya şu orospuyu öldür. Lan çıkarıyor, öldür öldür. Öldürür onu herhalde. Öldür öldür öldür, aferin. Öldüm amına koyayım, ne oluyor, ölüyorum. Orospu çocuğu öldürdü bizi. Abi el güzel olmadı ya, oynayamadık. Keşke kırmızı takımda olaydık amına koyayım. Adamlar daha iyi oynuyor. Baksana şimdi. Baksana rakip çok iyi ya. Bizde de iyi adam var. Oha bak, yok edici Mark sekiz diyor. Bak bu da güzel, yüksek bir level. Güzel oynarsa sıkıntı yok. Ne hala ama oynamazsa bizi düdükleyecekler ama. Orospuya bak. Bizim oğlumuzda ne işin var lan sen piç. Selamünaleyküm. Şunu sıkalım. Adamlar bizi hükmediyor ya. Reis hiçbir şey görmüyorum. Nereye geldik? Güzel sikiş pornosu. Nice. Şimdi burada ölürsek yarrağı yeriz. Ölürsek yarrağı yeriz arkadaşlar. Şunları bir H'ye atayım şöyle. Bu arada oradaki şeyde yersek kazanacağız. Ben burada öl öldüm hep. Ölmek istemiyorum, yeter. Yeter sana sikim abi ben ha. Şöyle adamsın hadi. Yorum suyu geliyor mu? Hadi oğlum hadi. Hey dey dey ben de yerim bunu, sen rahat ol. İşte bu, hadi bakayım. Kardeşim sikiş. İki kille kazandık. Anasını satayım, rezilliğe bak. Şimdi bir daha. Evet. Bir maç daha arkadaşlar. bir sıfır şu an kazandık. Şu maçı da alalım. Yani onlar çıkardı. Şimdi vagonu çıkardılar ya. <clears throat> Bizi oraya gönderdi. Orada kitaba dokunan kazanıyordu. O yüzden kitabın yanına gittim orada yani merak ediyorsanız. Bize atlıyor. Amına kodum. Atladı. Hangi ara atladı lan? Bir şey bak. Herife girişti. Bu el güzel olmadı. Bok gibi oldu. <laughs> Amına koyayım. Bu el bu arada güzel olmadı. <laughs> Çok kötü oldu amına koyayım ya. Neyse başaramadık abi.
Hey başaramadın amına koyayım.
Böyle biraz kötü oynadık herhalde. Kusura bakmayın arkadaşlar. Affola, yapacak bir şey yok. Şu piçi bir öldüreyim ben. Yeter, çok kaşınıyor orospu çocuğu. Zıplıyor zıplıyor milleti sikiyor. Neyse böyle şeylerde adam olmak lazım. Amına koyayım öldür ya lan. Öldür lan. Ananı sikim öldürüyor adam. Ananı sikim geliyor orospu çocuğu. Öldük amına koyayım. <laughs> Öldük. Braham abi. Ah. Bana bir medik var lazım ya.
Öldü kapına koyup adam öldürdü bizi. Brrr. Biraz ilerleyelim. Orospuya bak nasıl geliyor bak. Anasını siktim nasıl geliyor. Öyle vurma, öyle vurma. Orospu çocuğu öyle vurma. Reis hayatını kurtardım. Teşekkür edersen yalnız sevinirim. Vallahi orada öyle bir duruyordu ki öl ölecekti amına. Benim sayemde öldü. Ya. Oh, savunurum lan ben burayı. Ananı sikim geliyor adam arkaya. Ben demin nasıl oynadım oyunu? Farkında değilim nasıl oynuyorum ben? Amına koyayım ne oluyor? Burada. Sen ne yapıyorsun burada? Piç. Piç millete vuruyorsun değil mi atlayıp? Millete vuruyor orospuya bak. İşte kafasına düş. Amına koyuyor adamları. Ya reis ya. Siktir git. Bize geldi amına gele gele. Oh be. Sonunda çıktık. Ay boka yarayıp öldürek amına adamı. Videoda olunca işte nazar diyor arkadaşlar. Ah mı? Adamın orada ah zannettim amına koyayım. Helal olsun. Çok ahlıyorsunuz amına koduklarım. Çok orospu çocuğu dolu burada. Hadi illa ben mi öldürmeye çalışayım? Hadi bir sike yarayın lan. Amına kodu. Bir sike yara, illa ben mi öldürmeye çalışayım illa? Orospu çocuğu nasıl duruyor orada? Tikine. Canımız dolarsa sevinirim. Hadi bu eli de bir alalım da. Oh yeah. Reis boşa oynamış olmayalım. Boşa oynamayalım yani oyunu. Bari bir sike yarayalım yani. Oynadık. Şu maçı da alırsak bu arada güzel bir son olabilir. Abo abo yanıyoruz yanıyoruz reis. Orospu çocuğu. Kaç kaç kaç, arkana bakmadan kaç. Kaç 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 kaç. Kırmızıya mı gelmiş lan oraya? Amına kodum kırmızıymış, fark etmedim ya. Oğlum kaybettik maçı ya abi. Orospu çocuğu ya, fark etmedim adamı. Öldür öldür onu, öldür. Öldür. Öldürürsün oğlum ya. Öldürürsün bu arada. Rahat hadi al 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 hadi hadi. Aldık maçı, güzel. Güzel. <laughs> Kötü bir maç olsa da hoppola arkadaşlar gerçekten. Elimizden geldiğince oynadık. Diğer el güzeldi bu arada, olsun. Bu el de kazandık bu arada yani. Güzeldi. Ama da yük vagonunu oraya çıkaran kazanıyordu. Şimdi Cadılar Bayramı olduğu için öyle bir bok gibi bir şey. Şimdi artamayacağız adam gibi de.
Hayır! Burada kaldı. Ödül bari adam gibi bir şey verse reis. Bu ne oğlum, bende var zaten. Ne arkadaşlar, elli bir olamadık. Çok şanssızız yani. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. İnşallah ses gelmiştir. Yani like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin. İnşallah güzeldir. Bu arada eğer Team Fortress videoları falan istiyorsanız, hangi karakterde oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.